HypnoBirthing eğitimi doğuma hazırlık eğitim tekniklerinden biridir. Hipnozu, gevşemeyi, derinleşmeyi ve kendi kendine dediğimiz self hipnozu odaklar. Yaklaşık beş hafta süren ve her dersin iki buçuk saat olduğu bir eğitim programıdır. HypnoBirthing eğitiminde bir yandan doğuma hazırlıkla ilgili bilgiler alınırken bir yandan da kadının bedenine ve bebeğine güvenmesi ve telkinler sayesinde bu güvenin pekiştirilmesi amaçlanır. HypnoBirthing eğitiminden sonra annelerin çok daha sakin, çok daha rahat ve güvenli doğumlar yaptıkları gözlenmiştir. HypnoBirthing eğitimi de Türkiye'de de birçok ilde artık verilmeye başlanmıştır. Aynı zamanda HypnoBirthing için Türkçe'ye de çevrilmiş bir kitap mevcuttur.